Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün top lane'de Darius vs Garen matchup'ını izleyeceksiniz. Karşımızda Lee Sin, Annie, Kai'Sa, Nautilus'la beraber bir takım var. Kai'Sa için donmuş yürek alınabilir. İlerleyen oyunda Lee Sin için Randuin alınabilir. Annie için de Doğan'ın kudreti alınabilir. Ama ilk 3 itemimizi önce 2 itemimizi veyahut da tamamlamamız gerekiyor. Bunlar da karşıda Nautilus'la Garen olduğu için Kara Balta olacak. Kara Balta'dan sonra belki Sojin'in mızrağı çekebilirim. Eğer onu çekersem zaten yüzdelik olarak hasarımızı arttıracağız. Umarım video hoşunuza gider. Video hoşunuza giderse like atıp abone olup yorum yaparak da destek olabilirsiniz. Şimdi Garen'e karşı oynarken erken oyunda özellikle bir levelde Q skill'ini minyonlara değdirip 2 level üstünlüğünü almamız gerekiyor. O da aynı şekilde minyonlara saldıracak. Yani o saldırmadan biz şöyle şurada bir 2 leveli vuralım kafasına. O saldırırsa şöyle çıkarız buradan. Şöyle 2 level olduk. O da 1 level. Tutuştur da bıraktım, öldü. Kanamayla beraber çok güzel killimizi aldık Garen'den. Yani 2 levelde bu şekilde oynarsanız, ben öyle yapıyorum. Her türlü kazanıyorum matchup'ı. Bilginiz olsun. Yani çünkü Garen ilk levelde E açıp direkt minyonların arasında dönmeye çalışıyor. Eğer ki minyonlara siz daha önceden giderseniz ilk vuruşu yapıyorsunuz. Sonra Q ile dönüyorsunuz. Sonra arkada minyonları dönene kadar biz minyonlara bir kere dönmüş olduğumuz için minyonların canı azalmış oluyor zaten. O yüzden bu şekilde bir gameplay yapıyoruz. Şimdi ikinci minyon dalgası geliyor. O gene hızlı ittirmenin peşinde. İttirsin, sıkıntı yok. Biz bu minyonlara yetişeceğiz. En fazla bir tane minyon kaçırırım. Onu da kaçırmayacağım. Burada çok güzel bir şekilde oynadık. Şimdi araba minyonu geldi. Araba minyonu geldiği için minyonlara son vuruş şeklinde devam ediyorum. Rakibe saldırabilirim böyle bir durumda. 4 yaptık. Çektik. 5 yaptık. Çok güzel damage'imizi veriyoruz her türlü. Telefon ayarlarında kalmış tuşlar. Onu da düzeltmem lazım şu anda. Minyonlara son vuruş şeklinde devam ediyorum. İkinci dalga geldiği zaman bütün minyonları kesip bütün dalgayı içeri sokacağım.
Oto kaçtı, oto kaçtı. Çok hızlı refleks verdik. Oto kaçtı. Oto kaçmasaydı 5 stack yapıp vuracaktım kafasına da. Neyse ki minyonları içeri sokup şöyle bir şurada bir base atalım. Karabalta'ya gideceğim dediğim gibi çünkü karşıda iki tane tank var. Garen'e karşı bilmeyenler için söylüyorum, ağır yara alınmaz çünkü pasifinden 5 saniyede bir can dolduruyor. Herhangi bir vurduğunda veyahut da skill kullandığında canı dolmuyor. Böyle şampiyonlara ağır yara açılmaz, alınmaz yani. Ama ne olur? Zırhını delmek için ilerleyen zamanda belki fani hatıratı alabilirsin. O da zırh delmek amaçlı kullanırsın onu. Hani ağır yarasından ziyade zırhını delmeye oynarsın. Bir saniye, bir şey düzeltmem lazım şu anda. Hareket yönünde atılma kapalıymış aslında. Niye adamın içine atladık biz?
Asla geri çekil.
Galiba öldük burada. V mahvettin bizi V. Neyse alt tarafta aldılar bizimkiler koridoru.
Durup dinlenmeyeceğim.
<clears throat> Ben ne güzel öndeydim, bak beni gene geri düşürdüler ya. Hep aynı şey oluyor bak, uyuz oluyorum böyle olunca. Zaten bir kill almışım, gelme işte bak, koridor üstünlüğü bende. Geliyorsan da adam gibi gel. Spellinin olmadığını söyleyeyim sana, gel. Ben yardım istememişim, spell söylememişim. Direktman arkadan yapışıyorsun. Adamın tutuştur şeyi var, sıçrası var. Ha, geleceksen şimdi gel mesela. Adamın sıçrası yok, hiçbir şeyi yok. Spell olarak.
Karşı konulmaz güçle. Noxus
Karabaltayı çekmeden buna damage vuramayacağız biz. 9 level bait'i yapabilirim belki.
9 level baitini yedi kafasına. Burada bir şeyler oluyor. Buraya doğru geliyor ama. Tamam, bizimkiler aldı orayı, çok güzel. Biz de Garen'den ikinci killimizi çıkarttık. Gold olarak yine öne geçtik. Düşürmezlerse bu üstünlüğü korumaya çalışacağız. Şimdi Shojin'in mızrağı alacağım. Şimdi Karabalta'dan 4 vuruşta %24 zırh kırıyoruz. Aynı zamanda Shojin de %3 güçlendiriyor. Böyle olunca yüzdelik hesaptan %27 artıyor bizim gücümüz. <clears throat> Ama tabii rakibin kalkanına göre değişiyor. Mesela bunun 103 kalkanı var. %24'ünü kırarsak kaç olur? 1 ile çarpacağım. Yani 24'ünü kırmış oluruz. 70 falan olur 4 stack'te bunun kalkanı. Fani hatıratını da alırsak 59'a kadar çıkartabiliriz bunu. Karabalta olduğu için 5 stack'te her türlü vururum kafasına.
Gerçek güce tanıklık et.
Şimdi Lee Sin'in görüşü yok. Kuleye oynamayacağım. Kulenin plate'i yok zaten. Gidelim Shojin'imizin alt itemini alalım. Ondan sonra tekrar geri gelelim. Şimdi Shojin'in alt itemini tamamladıktan sonra şuradan bir tane de Street Breaker alalım. Ayak kırıcı. Hız kesen. Korkmadan direktman üstüne oynuyoruz burada.
Rakip katledildi.
Efendim.
Alo. Alo, ne yapıyorsun?
Efendim. Video çekiyorum aşkım. Önemli değilse bitince konuşalım.
Tamam. Tamam, konuşuruz. Bay bay.
Bay bay.
Buradan devam ediyoruz. Bakalım neler yapabileceğiz. Şimdi bir level diff'imiz de var. Koridorda son vuruş şeklinde devam edersek bu seve seve minyon almaya gelecek. O yüzden direktman rakip odaklı oynuyorum şu anda. Kaç kalkanı var? 108 kalkanı var. Tutuşturu da koydum kafasına kanamayla beraber. Çok güzel çıkarttık burada.
Noxus galip gelecek.
Şimdi ben de aşağı gidiyorum. Ezreal oradan benim minyonları aldı. Ben de aşağı gidiyorum. Aşağıdan oynarım.
Hata yapayım deme.
Yani top lane'in aynı zamanda görevi bu. Sağ solu pushlamak arkadaşlar. Sağ solu pushladıktan sonra eğer takım savaşı çıkarsa takım savaşına doğru yönelmek. Eğer ki zaten engage oynuyorsanız takımla beraber oynamanız gerekiyor. Ben şu anda front pozisyondayım. Çok güzel vurduk kafasına. Burada da bizimkiler vurdu. Gayet worth oldu burası da.
Sadece canımı yakarım.
Şimdi kulenin barikatları var. O yüzden şu kuleye gideceğim. Bu kuleden gold alayım diye düşünüyorum. 175 artı 75 de buradan aldık. O da güzel. Şimdi bu saatten sonra Penta da kovalayabiliriz. 2v1 de atabiliriz. Duruma göre bakacağız. Sojin'imizi alalım. Kim kasılmış diye bakıyorum. Lee Sin kasılmış. Lee Sin'i aslında yavaşlatmak için ölü adamın zırhı alabilirim. Aynen öyle. Ölü adamın zırhı alacağım. Şu an metada olan item bu. Hareket hızını arttırıyor.
Aynı zamanda %99 rakibi yavaşlatıyor. %75 pardon, özür dilerim. %99 Darius'un W'su yavaşlatıyor bir saniye boyunca. Öyle olunca bu sefer düz vuruş yaptığımızda %75 yavaşlayacak. Kaçmaya çalıştığında E ile tutacağız. Sonrasında W ile içinden geçeceğiz. Bak şöyle E ile tuttum. 1. Yavaşladı şu anda. 2. %90'ı vurdum. 3. Vurdum kanamayı. 5. Yani hiçbir şekilde hareket edemez bu itemlerle. <clears throat> E ile çekince zaten bir saniye sersemletiyorsun. W ile çekince %99 yavaşlatıyorsun. Zaten düz vuruştan da %75 kırıyorsun. Öyle olunca bu sefer karşında hareket edemiyor yani teke tekte olduğu zaman. O yüzden Darius'la oynarken genelde takım savaşlarını sonradan kovalaman gerekiyor. Bu şekilde tek yakaladığın rakip şampiyonların üzerine gidip kesmen gerekiyor.
Ölümün elinden.
Bizimkiler burada bir kule altı dive denemesi yapıyor da. Nasıl yapabiliriz? Şöyle bir şey var. Uçtu. Aldım kanamayı. Çıkıyorum. Ölü adamın zırhını tamamlayınca şimdi %75'te oradan kıracağız. Çok hızlı vurdum. Şimdi ölü adamın zırhını aldıktan sonra şöyle bir bakalım. Eni 843 vurmuş. Buna da bir tane doğanın kudreti alıyorum. Yani karşıda büyü direnci kasan varsa şu itemi alabilirsiniz arkadaşlar. Nerede o? Yeni gelen donuk ışıltı.
Durup dinlenmeyeceğim.
Donuk ışıltı değil pardon, özür dilerim. Cehennem maskesi. Büyü direncini en fazla 25 büyü direnci olacak şekilde 5 artı 1.2 ilave azaltırsın diyor. Lanetlenen her rakip şampiyon için 9 ilave büyü direnci kazanırsın diyor. Yani büyü direncini 25'e kadar düşürüyor bu item. Şöyle yakaladım. Düz vurdum. Sıçrayla kaçtı. İyi. Bunun da kalkanını kırarım. Bu da sıçra attı. Şimdi şöyle bir oynayalım bakalım Nautilus'ta.
Şimdi şeyden Karabalta'dan %24 kırdığımız için her türlü oynadık burayı da.
Üst koridorda tehlike.
Ya Baron maron değil, oyun biter bu arada şu an. Baron 5. dakika. Bizimlerin plate'i yok. Kai'Sa tek başına asla tutamaz. Ama tabii öyle damage yemeyeceğimiz. Bak 1, 2, 3 vurduk kafasına. O bizdeydi. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir maçtı. Elimden geldiği kadar Karabaltalı Darius'u size anlatmaya çalıştım. Dilimiz döndüğü kadar. Sürçülisan ettiysek affola. Ustalık 2 olduk bu arada. Şu takıma beğenimizi atalım. Attığımız hasar, yediğimiz demek bu şekilde, girdiğimiz ürünler bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.